Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Scania S yedi yüz otuz aracımız ile birlikte La Paradis'e geldim dün gece. Gece geç saatlerde çıktım açıkçası yola. Öyle dedim bir gideyim bakayım arabanın da performansını test etmiş olurum diye. Geldik La Paradis'e çıktım. Şimdi yük buldum tekrar La Paradis'ten. Paslog'a geri gidecek. Ee, hani hem Paslog'dan yük getirdim. Paslog'a şimdi geri yük götüreceğim vesaire, buradan mantıklı. Scania'yı test ettim dediğim gibi. Güzel gidiyor, evet. Güzel gidiyor ama yakıtın içinden geçti, orası ayrı. Mecbur rampa yukarı çıkıyorsun buraya gelirken. Şimdi rampa aşağı ineceğiz full yolu. Bir şey dikkatimi çekti. Şimdi benim arabanın dorsesinin lastikleri biliyorsunuz Goodyear yazılı ve arkada Alcoa'nın jantları var arkadaşlar. Yani bu Alcoa'nın lastik jantları ama önde Alcoa değil bunlar, aslında krom jant ve yazısız lastikler var Goodyear'ın. Dedim ki acaba dorse ile lastiklerini, arabanın kendi lastiklerini aynı mı yapsam, yoksa arka dorsenin lastiklerini de krom şeklinde yazısız mı yapsam diye düşündüm. Ya dorseninki gibi önleri yapacağım ya da önleri dorse gibi yapacağım. Sizce hangisi daha güzel durur acaba bilmiyorum ama daha önce ben yazılı lastik denemiştim Scania'dan. Gerçi Scania'da denemiştim. Diğer önceki diğer arabam lastik yazılıydı zaten. Bilmiyorum, bir denemek lazım. Bir Pontiac'a geçince ben onu bir deneyeyim. Yazılı lastik olursa ama yazısız da çok güzel duruyor ve yazılı da güzel durabilir. Her neyse önemli değil. Biz şimdi yolumuza çıkalım. La Paradis'ten aşağıya yavaş yavaş inişimizi gerçekleştirelim. Daha sonrasında videomuzu noktalayacağız. yüz doksan kaç? yüz doksan dokuzuncu bölümdeyiz değil mi? Evet, yüz doksan dokuzuncu bölümdeyiz. Koskoca yüz doksan dokuz bölüm. Bu arada arkadaşlar en son biliyorsunuz en sonki videoda kaçtı arabanın ortalaması? yirmi sekiz miydi? Herhalde o civarlarda falandı. Şimdi kırk yedi arkadaşlar. yüz otuz dokuz kilometre yol yapmışım araçla beraber. Neyse. Hadi yavaştan kalibrasyonlarımı yapayım. Tamamdır. Hadi bakalım. La Paradis'ten aşağıya doğru yavaştan inmeye başlayalım. Kazasız belasız inşallah. Çıkarken böyle bir pati falan da koydu araba rampa yukarı. Birazcık da oralarda zorladım. Devir yükseltmedik hiç. Yani devir yükseltmeye özen gösterdim. Basmamaya özen gösterdim arabayı. Çünkü rödaj olayı var bunlarda biliyorsunuz. Rödajı aşırmadan öyle dikkatli bir şekilde güzel bir sürüş eşliğinde buraya kadar gelmeye çalıştık. Umarım bir zarar gelmez yani arabaya. O kadar da hemen zarar gelecek bir şey değil ya. Öyle zarar gelsin falan gibi bir olay yoktur bunun. Ama olsun tabii yani. Gerçi bir şeyi fazla sakınırsan ona zarar geliyor. Fazla da öyle bakmayacak, incelemeyeceksin. Olduğu gibi böyle salıp gideceksin. Bu arada aracın gece görüntüsü, yani gece iç tasarımı çok güzel. Onu çok hoşuma gitti. Şu ayak kısımlarında içeriye ışık vuruyor. Mesela şu an bile yanıyor da şu an gündüz olduğu için görünmüyor. Ayak kısmına aydınlatması var. Kırmızı ışıklar yanıyor. Şu diğer tarafta da aynı şekilde var. Üst torpidonun şuralarında da kırmızı aydınlatmalar var. Kapının ceplerinde de aydınlatma var. O da kırmızı renkli. Bunlar Scania'nın orijinalinde var arkadaşlar. Çok güzel bir görüntüsü var gece. Böyle arabanın içi karanlık değil. Alt kısım böyle kıpkırmızı duruyor. O çok hoşuma gitti. Bayağı Güzel abi, yapıyor ya. İsveç yapıyor abi arabayı. Helal olsun yani Scania'da Scania. Şimdi yedi yüz, normalde yedi yüz otuz ve yedi yüz yetmiş serileri var. yedi yüz otuz serisi normal S serisi arkadaşlar. yedi yüz yetmiş serisi ise V sekiz seri diye geçiyor. Yeni seri. Yani V sekiz yeni seri. Benim aracım da iki bin yirmi iki model S serisinin en son kabini. Full dolusu. Yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki arası benim araç zaten. V sekiz almadım çünkü V sekiz yok. Ellerinde yok. V sekizin getirilmesi için o bayi söyledi bana. V sekizin getirilmesi için bir ay beklersin abi dedi. Onlar da aynı şekilde bana söyledi. Ama S dedi getirmek istiyorsak S'i getiririz dediler. Yani V sekiz aslında birazcık da hani lükse kaçan bir araç. Daha bir lükse kaçan bir araç. Onun için ellerinde yoktu. Ben de bunu aldım. Yani tamam alınabilir miydi yedi yüz yetmiş? Alınırdı. Yani yedi yüz yetmiş V sekiz diye geçiyor zaten. Bu da S serisi. O da S'in V sekiz aslında ya. O da S yedi yüz yetmiş diye geçiyor. Ya yedi yüz yetmiş S diye geçiyor araç daha doğrusu. Ama V sekiz tabi. Hani bu da normal yedi yüz otuz. Aa, yani birisi, aynı ya sonuçta aynı. O biraz daha güçlendirilmiş motora sahip. O kadar fazla ekstra bir olay yok. Onun şanzıman seçenekleri falan var. Birazcık şanzımanda değişiklik var o aracın. Onun harici hemen hemen bu araçla da aynı. Pek bir farkı yok. Ama aynı klasman değil. Onu söyleyeyim. Birisi S serisi, birisi V sekiz serisi. Ben şeyi merak ediyorum. Scania'nın bir sonraki jenerasyonu nasıl bir tasarıma sahip olacak? Onu merak ediyorum. E, şu an paramız var Allah'a çok şükür. Yakın bir zamanda yeni jenerasyonunu tanıtırlarsa bu aracın ben kesinlikle alırım bu arada. Net alırım. Yeni jenerasyonu çekerim yani. Bunu şoföre verip altıma yeni jenerasyon bir Scania almayı planlarım. Ya Scania'dan abi vazgeçmek kolay değil. Vazgeçme kolay mı sandın? Kolaysa vazgeçerim ne sandın? <laughs> Abi öyle değil o şarkı da. Dediğim gibi hani Scania abi farklı bir boyut ya. Gerçekten farklı bir boyut. Scania sevgimi kimse sorgulamasın bu arada. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ben buradan ineceğim yavaştan. Tabii tüm yolu sizlere göstermeyeceğim buradan inerken. Ee, hızlandırılmış video koyar mıyım? Bilmiyorum. Hiç de emin değilim aslında. Hızlandırılmış video da olabilir ya. Değil mi? Bu yolu aşağı inerken bir hızlandırılmış videoyla geçilebilir. Ama dediğim gibi e, video tamamen bu video konuşma eşliğinde gitmeyecek. Belki hızlandırılmış video koyarız vedamızda. Ondan sonra buradan aşağı indiğimizde yaparız vesaire. Ya da birazdan videomuzu noktalarız, bilmiyorum, emin değilim. Sadece sefer videosu yaptığımı göstereyim. Gerçi ya videoyu şey yapalım, hızlandırılmış bir, bir şekilde gidelim, paslogda bitiririz. En mantıklısı bu bence. Hiç kesmeye gerek yok. Müzik eşliğinde bir videomuz daha olmuş olsun. Ve zaten iki yüzüncü bölüme geldik artık. iki yüzüncü bölümde sizi güzel bir sürpriz bekliyor. Hadi hayırlısı diyelim. Bu videoya güzel bir like atmayı kesinlikle unutmayın.
O zaman yavaştan diyecek olduğum bir şey de yok. O zaman hızlandırılmış videoya başlayalım abi şu an. Şehri gidelim Paslok'a kadar. Orada da videomuzu noktalarız dediğim gibi. Hadi o zaman başlayalım. bir, iki, üç yapıştır.
Evet arkadaşlar, şirkete kadar gidip videoyu uzatmak istemedim açıkçası. Çünkü baya baya hani yol var. otuz üç kilometre falan daha var. otuz kilometre yani otuz dakika falan sürecek videonun daha devamı. O yüzden e, dağa indik yani artık buradan ileride otobana gireceğiz zaten. Bir on kilometre var ya da yok. Var ya da yok. Az ya da çok. Bu tarifi fincan her neyse. Yola gireceğiz. Daha sonra şirkete kadar gideceğim ben. O yüzden videoyu hani boş boşuna uzatmaya gerek yok. Zaten buraları biliyorsunuz. Zaten bu yolu daha da biliyordunuz siz. Ama olsun, hani bir sürüş videosu falan çekmek istedim. Hani sizlere araçla beraber bir sürüş videosu olsun. Ee, hemen sözünü verdiğim gibi tabii ki. Evet. yüz doksan dokuzuncu bölümün burada sonuna gelelim o zaman yavaştan. Hatta giderken şöyle bir kez daha aracın dışarısını göstereyim sizlere. Böyle bebekle beraber rampamızı, dağımızı indik aşağıya. Şimdi şirkete kadar gideceğim ben. Daha sonra bakalım neler olacak. iki yüzüncü bölümü yarın iki yüzüncü bölüm yayınlanacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yarına kadar o zaman sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Sıfırdan Hayat'ın iki yüzüncü bölümüne hazır mısınız? Kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyeceğim de zaten hani videoyu izleyen yok, yorumlara bakan da yok. O yüzden hiçbir anlamı yok benim için. Ee, ama ben yine de hani sıfırdan hayatı e, çekmeye devam ediyorum. Evet, o zaman vedamızı edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Normalde böyle bitmeyecekti ama işte biraz yol uzun ve uzatmak istemedim açıkçası. Burada bitiriyorum. Hoşça kalın.